Evet sevgili arkadaşlar, bir bulmaca görüyorsunuz. Yaz tatilimiz geldi, karnelerimizi aldık. Canımız mı sıkılıyor? Hadi bulmaca çözelim. Bilge tavşanımızdan size öğütler, bilgiler var. Nasıl mı? Kenarlarına soruları yazdık. Tavşanımızı çizdik. Elbisesinde, kollarında, askılarında, kulaklarında ve saçında dikdörtgen dikdörtgen böldüğümüz kareler var, bölümler var. Bu bölümlere baş tarafına işaretler koyduk arkadaşlar. Mesela Mikail'i sormuşum. M harfi şurada bir işaret var. Bu işaretle ilgili soruda bulup yazıyoruz. Evet, burada dört büyük melek ve bazı peygamberleri isimleri var. Biz bunları sorduk. Tabi bulmaca çözerken dört büyük meleği ve diğer peygamberlerimizi anlatmamız gerekiyor kısa kısa bilgimiz olması için. Bunun yanında sonunda da cevaplarımız var. Evet, peygamberler birer cümleyle soru ve cevabı. İkinci sayfamızda da dört büyük melek ve her işimize başlarken söylediğimiz son o uzun cümle. Evet, sizler de bulmaca hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra da boyayabilirsiniz. Evet, bu bir bulmaca tasarımı. Hoşça kalın.